Herbalife değiştir hayatını.
Herkese merhabalar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün size harika bir konudan bahsedeceğim. Herbalife nedir? Herbalife ne değildir? Herbalife'ı anlatmak için aslında çok şey söyleniyor ama bana göre en değerlisi şirketin kurucusu Mark Hughes'un dediği gibi Herbalife beslenme ürünleriyle insanların yaşam kalitesini, beden kalitesini güçlendirmek, değiştirmek, istediği noktaya getirmek, aktif hale getirmek, iş fırsatıyla da yani sıradan insanların sıra dışı yaşamlara ulaşmasına yardımcı olmak. Herbalife'ı temelde özetleyen bu cümle aslında. Peki Herbalife ne değildir? Herbalife bir ilaç şirketi değildir. Beslenme firmasıdır. Gıda ürünlerine sahip, ek gıda ürünlerine sahip. Herbalife ne değildir? Herbalife ilaç şirketi değildir. Gıda ve ek gıda takviyelerine sahip, network çalışma sistemiyle çalışan inanılmaz uluslararası alanda bir şirkettir.